Üstüne arkadaşlar. Immobile. Hiç gerek yoktu yani. Zaten takım borçlu. Böyle 1.94 dönemiyor, edemiyor. Sakatlıktan çıkmış. Rafa Silva falan var bizde zaten. Kim olsa ona gol attırır yani. Semih var, sende Semih var, şey var. Abraham'ı ne yapacaksın Allah'ını seversen ya, sakat. Bunun baktım attığı gollere, önüne gelecek ki top. Topu bir futbolcu bunun önüne düşürecek ki ondan sonra vuracak, gol olacak. Başka türlü adam eksiltme bilmem ne, o büyük vücuduyla bilmem ne, kafa golü falan yok. Yani işte 66 gol birinde, 26 gol atmış. Orada parlamış da. Ondan bir şey olmaz abiciğim. Santrafor olarak gerek yok yani bize. Onu diyorum size işte, bizim Semih var. Yani Abraham'a gerek yok ya. Arthur Masuaku'un var senin zaten. Rafa Silva'm var. Ondan sonra kardeşim ileride Immobile'm var. O şey var. O iyi bir futbolcu var ya bizim. Güzel bir futbolcu. İleride güzel bir futbolcu var. Semih'le yer değiştiriyor. Neydi aklıma gelmiyor. Ya yaramaz yani, onu diyorum. Ama ondan da bir cacık beklemeyin. Bir şey olmaz. Gedson Fernandes'in var, bilmem neyin var. Ne gereği var bunlara ya. Ne gereği var ya. Güzel bir Türk futbolcu alın, koyun. Bitti.